Neredesin lan sen bu saate kadar? Baba dışarıdaydım biliyorsun. Niye haber vermedin? E baba telefonum kırıldı bilmiyor musun? Param yok benim. 3 yıl sonra anca alırım telefonu. Hadi içeri geç. Merhaba Cihan. Sen kimsin lan? Gelecekten geliyorum ve ben senin. Gelecekten mi geliyorsun? Evet. E aynı zamanda aynı iki kişi nasıl bulunabiliyor? Ulan aynı kişi yok. Sen ve ben varız şu anda. Ulan sen ben değil misin? Kafamı karıştırma. Gelecekte yaşanacak kötü bir durum düzeltmen için sana fırsat tanıyorum. Niye, ne oldu? Ailen tehlikede. Hemen polisi aramalısın. Ulan nasıl arayacağım? Telefonum yok ki benim. Benimki abi. Yuh, bu nasıl telefon lan? Babam aldı. Dün. Babam mı aldı bunu sana? Evet. Babam sözünü tutuyor o zaman. Tutuyor tutuyor. Biraz baskı yapman gerekiyor ama. Ara artık, annen ölecek yoksa. Lan ara da benim annem geçen hafta öldü ki. Puh, vallahi mı? Ulan niye şimdiye kadar gelmedin? Ulan telefonum yoktu. Salak herif, bende var zaten. Benim telefonum bugün kırıldı, arardık. Ulan aramak için değil, ben telefon sayesinde dönebildim zaten buraya. Bununla mı geldin? Gelecekte çıkacak olan telefonlar çok büyük fırsatlar tanıyor Cihan. Yuh. E sen bekle şu an. Babana şimdi telefon aldırma. 3 sene sonra aldır çünkü acayip telefonlar.